Merhaba arkadaşlar. Bugün Tonguç Akademi'de hareket berekettir Tonguç.
Evet hocam, hangi hareketler yalnız? El kol hareketleri mi?
Evladım, onlar değil evladım.
Ayıp onlar değil mi?
Hareket dediğimiz şey mesela bir yerden bir yere gitmek. Bunu anlatacağız şimdi. Hareketi oluşturan kavramlara bakalım. Tonguç bak. Bir kere konumun ne olduğunu bileceksin Tonguç.
Konum, coğrafi konumu.
Mesela senin konumun neresidir dediği zaman bir referans noktası alman gerekiyor Tonguç. Bu referans noktasına göre sen bir konum vektörü çizeceksin. Mesela sen ağaca göre neredesin? İşte 10 adım uzaktasın.
Anladım hocam.
Ne tarafa doğru? Kuzeye doğru.
Anladım.
Bir yön gerekli, bir de uzaklık gerekli. Mesela uzaklık şimdi dersin 10 metre uzaktayım ama ne tarafa doğru?
Evet.
İşte kuzeye doğru 10 metre uzaktayım dersin, değil mi?
Tamamdır hocam.
Şimdi dolayısıyla konum dediğimiz şey aslında nedir? Bir vektördür Tonguç. Buna da konum vektörü diyoruz. Ama her zaman ne olması gerekiyor?
Referans noktası.
Mükemmelsin. Ağaca göre işte arkadaşın aradı seni, McDonald's'ın 10 metre sağındayım dersin, değil mi?
Anladım hocam. Ona göre.
Onun gibi. Şimdi konum dediğimiz şeye mesela A'nın konumu nedir dese. Mesela arkadaşım burada olsun Ayşe, tamam mı? Senle buluşmayı bekliyor diyelim.
İnşallah.
Seni görünce kaçacağı için önceden sana sormuş.
Ben vektörü yanlış vereyim o zaman.
Ne giydin demiş.
He.
Sen de üzerine kırmızı bir şey diyeceksin. Kazak diyeceksin. O kırmızı adamı görünce hemen kaçacak.
Anladım hocam.
Daha önceden orada bekleyecek. Kırmızı kazaklı birisi gelince görecek ve hemen kaçacak. Tonguç'um bak, bu Ayşe'nin konumu neresidir derse bize hemen şöyle bir şey yapacağız Tonguç'um. Evladım referans noktamız burası değil mi?
Evet.
Burası diyelim ki önemli bir apartman. Bu apartmandan ne kadar uzakta bir vektör çiziyoruz. A'nın konum vektörü OA'dır. Burayı anladık mı?
Evet hocam.
Ne kadar uzaklıktadır? İşte 1, 2 değil mi? Gibi düşünelim.
Evet.
Ama 2 çapraz uzaklıktadır. B'ye bakalım. B'nin konum vektörünü çizersek referans noktasından bu tarafa doğrudur. C'nin bu tarafa doğrudur. D'nin de bu tarafa doğrudur değil mi Tonguç?
Evet hocam.
O zaman A'nın konumu için ne söyleyebiliriz? 2 sağa 2 yukarı. B'nin konumu için ne söyleyebiliriz? 2 sağa.
İki sağ.
C'nin konumu için 2 aşağı.
İki aşağı.
D'nin konumu için 2 aşağı.
Dört sağ aşağı.
Mükemmelsin Tonguç. Olayı anladın. Peki alınan yol ve yer değiştirmeye bakarsak Tonguç'um şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Tonguç sen buradan harekete başladın.
Evet.
Parkın etrafında koşuyorsun ve hani 0, 100 metre falan yazıyorlar ya, 1000 metre yazıyorlar ya, ne kadar koştuğunu anlatmak için sana.
Evet. Evet.
Buradan koşmaya başladığın zaman sen parkın etrafında bütün koşup buraya geldiğin zaman toplam alınan yolun ne kadar Tonguç?
1000 metre. 1000 metre.
Alınan yolun 1000 metre olduğunu söyleyebilirsin değil mi?
Doğru.
1000 metre yol takat ettin. Ama yer değiştirmen ne kadar Tonguç?
Sıfır.
Buradaydın. Tekrar buraya geldin Tonguç.
Mallık.
O zaman ne alakası hocam? Yer değiştirmen de sıfır. Spor yaptın evladım. Mallık olur mu?
Ha, erittim. Anladım, doğru.
Yağlarını erittin. Göbeklerin sallandı. Sağa sola gitti ve yağların eridi.
Aynen aynen.
Şimdi o zaman Alınan yolla yer değiştirmenin farkını anlayabildik mi Tonguç?
Anladım hocam şimdi.
Süpersin. Tonguç'um bak. A'dan başladık. D'ye kadar geldik. A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye gittik. Alınan yolumuz ne kadar? Her bir aralık 10 metre demişiz. Sayalım mı Tonguç'um?
Sayalım hocam.
O zaman alınan yol gittiğimiz, kat ettiğimiz mesafe değil mi?
Evet.
Burada 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 210, 220, 230, 240, 250.
Of ne çok gitmişiz hocam.
Toplam 250 metre yol gitmişiz.
Dolmuşçu gibi her duraktan yol almışız.
Peki ne kadar yer değiştirmişiz?
Aslında 10 metre yol değiştirdik.
Ya buradaydık, buraya gelmişiz. O zaman bu kadar yer değiştirmişiz.
Hayda.
Yani 10 metre yol yer değiştirmişiz. Burayı anladık mı Tonguç?
Çok iyi anladım hocam.
Alınan yol ve yer değiştirme arasındaki farkı bir tane daha örnekle sana anlatacağım. Mesela Tonguç'um hemen şurada bir örnek çizelim. Burası 0 diyelim, 10 diyelim, 20 diyelim, 30 diyelim, 40 diyelim. Tamam mı Tonguç? Burası eksi 10, eksi 20, eksi 30 diyelim. Tonguç sen diyelim ki ilk başta buradaydın. Sonra buraya gidiyorsun. Sonra buraya gidiyorsun. Sonra da buraya geliyorsun.
Evet.
Şimdi A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye ne kadar alınan yol var?
A'dan B'ye 30 kilo 40 kilometre gittim.
40 gittin. Çok güzel.
Sonra bir 40 daha 60.
Bir 20 daha gittin. 60.
Sonra bir 70 geri döndüm.
Sonra buraya geldin tekrar.
Yok, 50 geri döndüm.
Hayır. 50 geri döndün.
120.
50, 60 daha 110 metre yol gittin. Tamam mı Tonguç'um? Peki yer değiştirmen ne kadar Tonguç?
Yer değiştirmem esasında 10 metre.
Buradaydın, buraya geldin.
Fazla bir şey değiştirmedim.
10 metre yol gittin. Tamam mı? Anlaştık mı Tonguç?
Tamamdır hocam, anladım hocam.
tonguçakademi.com'da bütün videolar daha detaylı var ve daha önceden koyuluyor. Unutma. Ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım.
Hemen hocam.